Arkadaşımız buraya gelen kardeşim inşallah boşa gitmez. Ya telefonunuzun devamlı aramayın. Hastalarınız sıkıntı zamanında aramayın. Saatimiz on altı otuzda bize randevu verin. Hastanızı kabul ediyorum. Ben her gün aramakta bir yol veremem. Kusura bakmayın. Eski gibi değil. Telefonlar değişti. Her şeyi düzene girdi. Biz de hastalarımıza bakmak içerisinde her bayanlara numaramızı vermeyin. Çünkü onlara biz bakmıyoruz. Kesince bayan yasaktır. Erkek abilerimizin Müslüman bayan kardeşlerimizi gelirse, abdesti namazı olan hanımlarımız, annelerimiz gelse onlara yardımcı olurum. Öyle her kötü kadınları bize göndermeyin. Size rica ediyorum. Çünkü kötü kadınlara bizde şeytanlar onlarla beraberdir. Biz de onlarda sıkınıyoruz. Sıkıntımız oluyor. Hasta oluyoruz, rahatsız oluyoruz. Cenab-ı Allah şifayı verirken kötü üzerine verilmez. Allah yoluna gidenlere verilir. Hiç kafir şifa bulur mu? Bulamaz. Zaten kafirdir. Cehennemden yeri hazırdır. Odun ağaçlı gibi yanar. Ama bizim kadınlarımız da şeytanların peşindeler. Bizim kadınlarımızı da eğer bir Müslüman anneler gelse, beyiyle beraber inançla gelirse kalbinizi temiz tutun. Allah yolunda gelen şifa Cenab-ı Allah verir. Biz de bir sebep oluruz. Bizde bir şey yok. Sadece Yaradan'a haber verilir. Yaradan şifa gönderirse biz de sebep oluruz. İnançla geleceksin. Öyle her çakal, her kötü kadınların telefonlarımızı vermeyin. Rica ediyorum. Türkiye'mize, kardeşlerimize, biz de devletimize, vatanımıza zararımız yok. Kimseye bir zararımız olmaz. Sadece bizim amacımız insanlara hizmet yapmaktır. Bedeli alınır ama kesilmez. Bazı hocalar, efendilerimiz kötü işler yaparlar, para alırlar. Bize karşılıkta o yasaktır. Bize bedel yok. Ne verirse verin, Allah razı olsun diyorum, yeterlidir. Yalnızca da kalbinizin bozuldu mu şifa da bulamazsınız. Kötü kadınları da göndermeyin. Yanlış bayanları da bize göndermeyin. Telefonlarımızı vermeyin. Biz sıkıntı oluyoruz. Herkese de bunu söylüyorum.
Arkadaşlarımız kadına inanmıyorlar, dalga geçiyorlar. Biz bunlara bakamıyoruz. Bize yasak, kesin bayan yasaktır. Bayan şeytanın tırnağıdır. Bayanlara sahip çıkmayacağız. Kesince sahibi beraber gelse, bu güzel Müslüman anneler varsa, aile inançlı anneler varsa, onlara başıma saygım var. Onların ayağına kadar da giderim. İnşallah sabır sonunda selamettir. Şifa da bulacaklar. Çünkü kadınlar nefisi kötü bir nefistir. Cenab-ı Allah bizi o kadınlardan edermesin. Ancak halalımıza başka, haram yollarımızı Allah bize nasip etmesin. Biz de Müslümanlara yardımcı oluruz. Cumanız mübarek olsun. Kesin telefonlarımızı bayanlara vermeyin. Verdiklerindeki ben bakamıyorum, siz mahcup oluyorsunuz. Biz almıyoruz. Yasaktır. Kesince bayan acaba bir derdi hastalığı varsa gelebilir. Yalnız kendi bey şikayeti yaparsa ben o şikayetleri kabul edemiyorum. Çünkü kadın haindir. Kalbindeki şeytanları vardır. Fitnelik vardır. Allah bizi onlarda muhafaza eylesin. Bütün Müslümanlar kardeşimizi, hanımlarımıza akıl fikir şuur versin, sabır versin, akıl versin, namazında niyazında olsun. Ya Rabbi bizi o kötü kadınlardan uzaklaştır. Allah bizi kadın şerrinden bizi muhafaza eylesin. Kadının saçı uzun, akıllı kısadır. Zamana böyle değmiştir.